Evet selam. Bugün BELEŞ Type altmış üç alma şansınızın nasıl olacağını söyleyeceğim. Bu videoyu bugün zaten sabah atmıştım ama neyse ki telif yemiş. Telif konusuna burada değineceğiz. Öncelikle yapmanız gereken şey buradan haberlere gelmek. Haberlerde gördüğünüz gibi burada Path of Legends var. Buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra aşağı doğru kaydırıyorsunuz. Bakın burada Watch the Video var. Bu videoya tıkladığınızda Wargaming'in herkese özel, herkesin kendi hesabına özel bir şekilde oluşturduğu bir video var. Öncelikle buraya tıkladıktan sonra hocam direkt bu Wargaming'in kendi sayfası. Buraya giriş yapabilirsiniz. Login diyorsunuz. Bu arada hesaplarınıza kesinlikle iki aşamalı doğrulama yapın. Bu önemli bir şey. Ne olur ne olmaz hocam, yani kesinlikle yapın diyelim. Giriş yaptıktan sonra zaten burada karşımıza video çıkıyor. Bu videoyu şöyle izleyebilirsiniz. Ben sesini kapatacağım çünkü telif yiyoruz. Ben bunu size bahsedeceğim. Bu herkese özel yapılmış bir video. BELEŞ Type altmış için yapmanız gereken şey ise bakın sol alt tarafta burada download var. Bu videoyu indiriyorsunuz. Sonrasında ne yapacağınızı söyleyeceğim. Burada video falan izlediğinizi varsayıyorum. Tekrar biz oyuna dönelim. Bu, bu videoda indirdiğinizi sayıyorum şu an. Geri oyuna döndük. Aşağı kaydıralım. Öncelikle bu videoyu izlediğinizde gördüğünüz gibi size bazı hediyeler veriyor. Burada üç günlük premium hesabınız var. İşte kamuflajınız var. Bir tane daha kamuflaj var. Ek var. Bu ilerleyen zamanda kullanacağımız etkinliklerde lazım olan parçacıklar var. X beş var. Booster'lar falan var gördüğünüz gibi. Aşağı indiriyoruz ve bu sefer Type altmış üç çıkıyor gördüğünüz üzere. Bu Type altmış üçü almanız için yapmanız gereken şey az önce indirdiğiniz bir videoyu sosyal medya hesabınızda paylaşmanız lazım. Bu hocam şöyle gelin, TikTok olur, Instagram olur, Facebook olur veya YouTube Shorts olur. Bu dördünden birinde videoyu paylaşmanız lazım. Videoyu paylaşırken de aynı zamanda unutmamız gereken şey kesinlikle videoya burada myblitzpath etiketini et- ekliyorsunuz. Bu etiket önemli. Çünkü Wargaming kazananları bu etiket sayesinde seçecek. Aynı zamanda videonun açıklamalar kısmına, Shorts olur işte neyse artık, onun açıklamalar kısmına hesabınızın nickini ve I D'sini koyabilirsiniz. Eğer mobildeyseniz ve Shorts'a açıklama koymakta zorlanıyorsunuz, nickinizi videonun başlığı yapabilirsiniz. Yani videonun adını nickiniz yapıp yanına etiketi koymayı kesinlikle unutmayın. Onu da yapabilirsiniz. Toplamda yetmiş beş adet burada Wargaming bize tank dağıtacak, Type altmış üç dağıtacak. Bunu ben de yapacağım. Ben de katılmak istiyorum. Olay tamamen böyle ama önemli olan şey şu. Eşek Wargaming bu müziğin telifini kaldırmamış. Normalde bu üç gündür olan bir şey biliyorsunuz. Ben size bugün paylaştım bunu sabah. Niye? Çünkü telif olduğunu zaten biliyordum. Size paylaşmak istemedim. Wargaming telifi çözsün diye. Wargaming dedi ki cuma günü telifler kalktı, hallettik dedi. Cumartesi günü yükledim ben videoyu, yine telif var. Ki sabah benimle beraber video izleyenler de yüklemiş, onlar da telif yemişler. Neyse önemli bir şey değil. Videolarınızı silip tekrar yüklerseniz ben de öyle yapacağım. Hatta yaptım, sabahki videoyu sildim. Shorts'u da sildim. Tekrar yükleyeceğim. Müziksiz de yükleyebilirsiniz. Hiç sorun değil. Veya arkadaki müziği değiştirebilirsiniz. Sorun değil. Yeter ki videonuz olsun ve myblitzpath etiketi olsun. Aynı zamanda nickiniz olsun. Müziksiz olması da önemli değil. Yani dosyayı indirip yani iOS'ta var, Android'de de vardır illaki. Videoyu düzenle deyip sesi kapatıp tekrardan videoyu kaydedip sessiz şekilde videoyu yükleyebilirsiniz. Ben arkadaki müziği değiştireceğim öyle boş boş olmasın diye. Ama dediğim gibi hiç önemli değil. Böyle böyle hocam tanklar seçilecek. yetmiş beş kişi seçilecek. Kocaman Wargaming'in yaptığı düzenlemeye, etkinliğe birçok kişi katılacak ve yetmiş beş tane tank az olabilir. Yine de siz katılın, bir şey olmaz. Ama eğer hocam Bana çıkmaz ya zaten diyorsunuz. Beni takipte kalın biliyorsunuz çünkü ben her ay zaten çekiliş yapıyorum size. On binler yüz binlerce kişinin katıldığı etkinlikten ziyade biz de hocam dört bin abonemiz var. Temiz dört bin kişi arasında böyle her ay çekiliş yapıyoruz biliyorsunuz diyelim. Ve özellikle de çekilişleri yaparken son abone tarihini böyle bir aya falan çekiyorum ki çekiliş için abone olanlar tank kazanmasınlar bizden. Gerçek has aboneler kazansın diye. Araya kendi reklamını <laughs> soktuktan sonra videoyu kapatalım. Hocam kısaca böyleydi. Kusura bakmayın, sabah yüklediğim videoyu silmek zorunda kaldım. Eşek Wargaming telifi kaldırdığını söylemişti ama kaldırmış. Olaylar bu şekildeydi. Hepinize bol şans.